Arkadaşlar merhaba. Benzerlik 2. bölüm 14. föye hoş geldiniz. Üçgende benzerliği asıl bu föyde işleyeceğiz. Bir öncekinde biraz daha eşlik üzerinde durmuştuk. Benzerlik biliyorsunuz bundan sonraki konuların içerisinde sıkça geçecektir. Özellikle dikdörtgen, kare, paralel kenar, yamuk, deltoidde bile benzerlik olabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla benzerlik konusuyla ilgili çok soru olacağı için bunlarla ilgili bolca yine soru çözmeliyiz. Hatta biz geometri hocaları deriz ki eğer bir soruda böyle üzerinde düşünüyorsan bu büyük ihtimalle benzerlik sorusudur. O yüzden hiç ummadığınız yerde benzerlik sorusuyla karşılaşabilirsiniz deyip üçgende benzerliğe başlıyoruz. Evet, açıları aynı olan üçgenler benzerdir. Benzer üçgenlerde ortak açıların karşısındaki kenarlar orantılıdır. Nasıl yani? Şöyle. Örneğin ABC üçgenine bakalım. Bu açı alfa, bakın bu açı alfa, burası beta, burası beta, burası teta olsun. Dolayısıyla burası da teta olur. Bakın bu iki üçgenin açıları eşit. O halde bu üçgenlere benzerdir diyoruz. İşte benzerlik işareti önemli. Şu işarete biz ne diyoruz? Benzerlik. Daha önce biz şunu görmüştük. Bu bir eşlik işaretiydi. Benzerlik işareti şu eşitliğin olmadığı, sadece üstündeki parçanın olduğu bölüme diyoruz. Evet, iki üçgen benzerse arkadaşlar karşılıklı açılar kesinlikle eşittir. Kenarlar ise bakın burada olduğu gibi orantılıdır. Ve bu orana biz benzerlik oranı diyoruz. Evet, sıra sizde geldik. ABC üçgeni benzer DF. Bakın görüyorsunuz şuradaki işareti. Bu işaret arkadaşlar bu iki üçgenin benzer, yani orantılı olduğunu gösteriyor. Evet, benzer demek orantılı demek. Biri diğerinin büyütülmüşü de böyle fotokopi makinesinde sanki büyütülmüşü gibi diyebiliriz arkadaşlar. Peki iki üçgen benzerse şu şekilde oran yapabiliriz bakın arkadaşlar. Nasıl? Şöyle. Burada AB kenarını alırsan burada da DE kenarını almalısın. O zaman AB'nin DE'ye oranı eşittir. Ne diyelim mesela? BC'nin EF'ye oranı diyebiliriz. BC'nin EF'ye oranı yazabiliriz. Evet, EF'ye x dedik. Dolayısıyla arkadaşlar AB kenarı 10, DE kenarı 5, BC kenarı 12, EF kenarı x. Buradan 10x eşittir 60'tan x eşittir 6 bulunur. Talha'nın durak ve okula giderken izleyeceği rotanın krokisi yukarıda gösteriliyor. Buna göre x kaç kilometredir diye sorulmuş. Bakın ev var orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Dik var. 12-16 üçgeni var. Durağı görüyorsunuz tam şurada. Ve okulu da görüyorsunuz. Burada da bir rota çizilmiş bakın arkadaşlar. Yol rotası çizilmiş. Buna göre x kaç kilometredir diye soruluyor.
Şu açıya alfa dersek arkadaşlar 90, burası beta olsun. Tekrar 90'a tamamladığı için burası alfa, 90 burası beta olacaktır. Şimdi iki üçgen benzer. O zaman eşit açıların karşısını oranlayabiliriz. Sol taraftaki dik üçgende alfanın karşısında 16 var. Sağdaki dik üçgende alfanın karşısında x var. Soldaki dik üçgende beta'nın karşısında 12 var. Sağdaki dik üçgende beta'nın karşısında 24 var. Burayı sadeleştirebiliriz. Her iki tarafı 12'ye bölersek 1 bölü 2 yapar. İçler dışlar çarpımından x eşittir 16 çarpı 2 yani 32 bulunur. Örnek soruya geldik arkadaşlar. ABC üçgeni ile DEF üçgeni benzer verilmiş. Buna göre x artı y kaç birimdir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi iki üçgen benzerse karşılıklı açıları şöyle eşitleyebilirsiniz. Mesela bunun A açısıyla bunun D açısı. Mesela B ile E arkadaşlar. İkinci ile ikinci. O zaman buraya beta dersem burası da ne olacak? Beta olacak. Ve C ile de F. Şurası teta ise arkadaşlar burası da teta olacaktır. Şimdi gelin eşit açıların karşısını orantılayalım arkadaşlar. Evet, alfanın karşısı 16. Diğer üçgende alfanın karşısı x. Beta'nın karşısı soldaki üçgende 8. Diğer üçgende 4. Teta'nın karşısı soldaki üçgende 12. Diğer üçgende y. O halde arkadaşlar bakın 1 bölü 2 oran var burada. 2x eşittir 16'dan x eşittir 8 bulunur. Peki diğer taraftan 2y eşittir 12'den y eşittir 6 bulunur. X artı y 14 yapar. Kenarlarının uzunlukları orantılı olan üçgenler benzerdir. Benzer üçgenlerin orantılı kenarlarını gören açıları aynıdır. Evet, mesela arkadaşlar bu iki üçgene baktığımızda küçük üçgende en küçük kenar 5, diğer üçgende 10. Küçük üçgende ortanca kenar 6, diğerinde 12. Soldaki üçgende en büyük kenar 7, sağdakinde 14. Dikkat ederseniz 2 kat, 2 kat, 2 kat oran var. Kenarlar orantılı ve benzerlik oranı burada 1 bölü 2'dir. İki üçgen benzerse bu şekilde bakın 1 bölü 2 oran da olsa 1 bölü 3 de oran değişebilir. Sonuçta karşılıklı açıları eşittir. 5 ile 10 orantılı olduğu için 5'in karşısındaki açı x kadarsa 10'un karşısındaki açı x kadardır. 6 ile 12 orantılı. 6'nın karşısı y ise 12'nin karşısı y. Aynı şekilde burası z ise burası da z olur. 7 ile de 14 orantılı olduğu için. Arkadaşlar burada benzerliğin bir nevi sonuçlarını görüyorsunuz. Üçgenlerin açıları evet biraz önce de yaptık aynıdır. Kenarlar orantılıdır ve aynı orana sahiptir. Mesela biraz önce yaptık 5'e 10, 6'ya 12 gibi.
Açıortaylar orantılıdır. Evet, burası önemli. Şimdi bu iki üçgenin arkadaşlar benzer olduğunu gördük ya ve benzerlik oranı 1 bölü 2. Eğer siz bunların eş açılarına ait açıortaylarını çizerseniz, mesela şunlar eş açılar olsun. Bu açıortaylar da orantılı olur. Örneğin sallıyorum, burası 4 ise burası 8 olabilir. 1 bölü 2 benzerlikten dolayı. Ve bunların kenar ortayları da aynı orana sahiptir. Yükseklikleri aynı orana sahiptir. Özel çemberlerinin yarıçapları aynı orana sahiptir. Yani örneğin iç teğet çemberini çizdin. Bununki R ise bunun iç teğet çemberi 2R olacaktır arkadaşlar. Çevreleri de aynı orana sahiptir. Mesela arkadaşlar bu üçgenin çevresini görüyorsunuz. 18. Bununkini hiç toplamama gerek yok. 36'dır. Çünkü benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Fakat alanları oranı bu oranın karesine eşit. Yani siz alan ABC'yi alan DEF'ye oranlarsanız benzerlik oranı 1 bölü 2 idi ya. Bunun karesiyle orantılı, yani 1 bölü 4 ile orantılıdır deriz arkadaşlar. Evet, örnek sorumuz 3'e geçtik. İki üçgen bakın benzer verilmiş. A büyüktür D, çevre DF'ye 20 birim ve benzerlik oranı 2 bölü 3'tür. O buna göre çevre ABC kaçtır denmiş arkadaşlar. Şimdi A kenarı D kenarından büyükmüş. Ve tabii ki D ile A'yı kıyaslamamız lazım. Hani burada verilen kenarların eşit açılar karşısındaki kenarlar olduğuna dikkat ediniz. Bakın bu açılar eşit. O yüzden bunun karşısındaki kenarları vermiş. Peki benzerlik oranı 2 bölü 3 ise arkadaşlar çevreler oranı da ne olacaktır? 2 bölü 3 olacaktır. O zaman DFE üçgeninin çevresi 20'ymiş. Ve A büyük D olduğundan bu üçgen daha küçük. O zaman küçük üçgenin çevresini üstte yazarım. Büyük üçgenin çevresini de x dedim. Buradan 2x eşittir 60'tan x eşittir 30 bulunur. Dolayısıyla ABC üçgeninin çevresi 30 birimdir. Benzer iki üçgenin yükseklikleri oranı 2 bölü 3 ise kenarları oranı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi dikkat, benzer iki üçgenin yükseklikleri oranı, açıortayları oranı, kenar ortayları oranı, işte çevrel çember ya da iç teğet çemberlerin yarıçapları oranı, çevreler oranı, her şeyler oranı alanlar hariç benzerlik oranına eşittir arkadaşlar. O zaman bunların yükseklikler oranı 2 bölü 3 ise kenarlar oranı da aynı orana sahiptir. 2 bölü 3'tür. Yanıt 2 bölü 3'tür deriz. Peki benzerlik türlerine geçelim. Açı açı benzerliğine geldik. 3 açısı da aynı olan üçgenler benzerdir arkadaşlar. Tabi burada iki tanesinde eşit olması yeterlidir. Çünkü iki açısı eşitse üçüncü açılar mecburen de eşit olacaktır. Toplamları aynı olduğu için arkadaşlar. İkincisi kenar açı kenar benzerliği.
Eğer iki kenar orantılı ama arasındaki açılar da eşitse bunlara benzer üçgenler diyoruz. Mesela arkadaşlar burası 50 derece olsun. Daha büyük bir 50 derece çizelim. Ve dikkat, burası 4, burası 3 katı olsun hadi 12. Burası 3, burası 3 katı olsun 9. Bakın kenarlar ikisi de 3 katı 3 katı. O yüzden kenar açı kenardan bunlar benzerdir. Örneğin burası x birimse burası 3x birim olacaktır. Kenar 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 benzerliğinde ise 3 kenarda orantılıysa üçgenler benzerdir deriz arkadaşlar. Bunun sonucu olarak burada kenar size pek sormaz. Açıların eşitliğini sorabilir. Dolayısıyla karşılıklı açılar nedir? Karşılıklı açılar eşittir arkadaşlar. Evet, 5. örnek sorumuza geldik. Şimdi dikkat, yukarıdaki üçgenler hangi benzerlik türüne göre benzerdir ve benzerlik oranı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Eşit açıları görüyorsunuz bakın. Burada da alfa var. Burada da alfa var. Soldaki üçgende kenarlar 4'e 6. Diğer üçgende kenarlar 12'ye 18. Dolayısıyla arkadaşlar benzerlik oranı bakın burada 1 bölü 3, 1 bölü 3 iki taraftan da sağladı. O halde bu üçgenler benzerdir ve benzerlik oranı 1 bölü 3'tür deriz. Altıncı örneğimize geçtik arkadaşlar. ABC üçgeni ile DEF üçgeni bakın benzer veriliyor burada. ABC üçgeninde en kısa kenara ait açıortay uzunluğu 6 cm. DEF üçgeninde en kısa kenara ait açıortay uzunluğu 12 cm ise benzerlik oranı kaçtır? Evet, iki üçgen benzerse arkadaşlar bunların açıortayları, kenar ortayları, yükseklikleri oranı benzerlik oranını verir. Soruda diyor ki ABC üçgeninin açıortay uzunluğu yani şöyle mesela 6'ymış. DEF üçgeninde yine en kısa kenara ait açıortay uzunluğu 12'ymiş. O halde arkadaşlar ikisi de en kısa kenara ait olduğu için bunları oranlayabiliriz. Açıortaylar oranı 1 bölü 2 olduğundan benzerlik oranı da 1 bölü 2'dir. Aşağıdaki üçgenlerden benzer olanlarını eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Evet, mesela 1, 2 benim öbür sayfada yalnız diğeri 3, 4, 5, 6 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. 3, 4, 5 üçgeni var. 12, 16, 20 üçgeni var. Bu ikisi zaten arkadaşlar birinci ile ikinci benzerdir. Neden? 3, 4, 5, 12, 16, 20. Bakın oranladığınız zaman 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4. Dolayısıyla aynı orana sahip olduğu için bu ikisi benzerdir diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi burada bakalım. Bunun kenarları 2'ye 4, 90'ın karşısında 90'ın oluşturan kenarlar. Bunun kenarları 3'e 6. Burada bir oran var mı? Evet, burada da bir oran var. Dolayısıyla bu ikisi de arkadaşlar benzerdir ve benzerlik oranı 2/3'tür deriz. Evet, 8. Ve 6. ve 7.'ye bakalım. Bunlarda da arkadaşlar bakın 30 var, 40 var. Burası kaç? 110 olur. 30 var, 110 var, 140'tan burası 40 olur. Peki bu üçgenler benzer midir? Açıları aynı olduğu için benzerdir. Fakat benzerlik oranını bilemiyoruz burada. Çünkü kenarlar oranını vermemiş. Ama sonuçta açı açıdan bunlar benzerdir arkadaşlar. Evet, 7. örnek sorumuza geldik. Diyor ki ABC üçgeni ile DEF üçgeni benzer olduğuna göre x artı y toplamı nedir demiş. Evet, madem bu iki üçgen benzer, A açısıyla D açısı eşit olacak arkadaşlar. Burası 90. Ve şöyle yapabiliriz bakın. Bu açıya alfa dersem bu açı da alfa. Bu açı beta ise bu açı beta. Alfanın karşısına bakıyorum 3. Alfanın karşısına bakıyorum 6. Arkadaşlar buradan benzerlik oranının 1'e 2 olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla beta'nın karşısı 8. Diğer tarafta beta'nın karşısı x. 6, 8, 10 üçgeninden burası 10. O zaman büyük üçgenin hipotenüsü 10, küçük üçgenin hipotenüsü y diyebiliriz. Evet, buradan da arkadaşlar benzerlik oranı 1'e 2 olduğu için x 4, y de buradan 5 olacaktır. Dolayısıyla x'ini toplarsak 9 yapar. 8. örnek sorumuza geldik. Bu föyümüzün son sorusu zaten. ABC üçgeni ile DEF üçgeni veriliyor. Buna göre C eksi B kaç derecedir denmiş. Evet, burada sıralama uygun verilir. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Şimdi ABC ile DEF üçgeni benzer ya. O zaman bunun birincisiyle bunun birincisi, bunun ikincisiyle bunun ikincisi, üçüncüsüyle üçüncüsü eşittir. A ile D eşit olacak. D 80 olduğundan A da 80'dir. Peki B ile de E eşitmiş. E 45 olduğundan B de 45'tir. Dolayısıyla arkadaşlar C açısında bulabiliriz üçgenden. 80 45 daha 125, buraya 55 kalacaktır. O halde C açısı 55, B açısı 45 olduğundan farkı 10 yapar. Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar örnek sorularımızı. Tabi bu benzerliğin daha girişi oldu. Bu benzerlik devam edecek daha. Diğer föylerde de devam edecek. Belki de 5'te birini falan işlemişizdir arkadaşlar. Ama benzerlik önemlidir biliyorsunuz. Diğer soruların içerisinde çokça sıkça karşımıza gelecek. Yani üçgenler içerisinde en çok ileride karşılaşacağınız üçgende benzerliktir. Peki o halde bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalınız.